Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün sizinle Jak'Sho'nun durumuna bakacağız. Şimdi ben bir hesap yaptım. Uzun uzun hesapladım. Size kısa bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Jak'Sho ne oldu? Her stack'te üç üç verirken iki iki vermeye başladı. Yani totalde yirmi dört verirken zırh ve büyü direncini on altı vermeye başladı. Sonradan ne yaptılar? En son bittikten sonra ilave zırh ve büyü direncinin yüzde on beşini vermeyi de yüzde yirmi yaptılar ya. Bak ben burada bir anda gözünüz parlayabilir. Hemen açayım. Hah, bak şimdi hesabı yaptım. Şimdi benim dört yüz kırk e, zırhım var, tamam mı burada? Sante üzerinden gittim. dört yüz kırk. Bütün itemleri sattığınızda yüz otuz bir zırhınız oluyor bu arada. Onu da e, çıkarttım. üç yüz dokuz çıkıyor. Bak şimdi. üç yüz dokuz zırhım var, e, ilave zırhım varken stacklendiğinde sekiz stack'te üç yüz otuz üç oluyor. Bunun da yüzde on beşini alıyorsunuz eski haliyle. elli zırh veriyor fazladan. elli zırh ve büyü direnci. Sonra ya bu zırh üzerinden gidiyoruz. Büyü direnci değil, özür dilerim. Şu anki haliyle de on altı ekstradan veriyor. üç yüz yirmi beş altmış beş oluyor yüzde yirmisi de. Yani daha fazla zırh alıyorsunuz. E totale vurduğun zaman da eski haliyle beş yüz on dört zırh alırken şu anda beş yüz yirmi bir zırhınız oluyor full halinde. E, vurduğumda Rito bir yerlerde matematik hatası yapmış büyük ihtimalle. Benden olamaz arkadaşlar. üç fazla çıkıyor ama anladınız işte aşağı yukarı. Bak şöyle göstereyim, stacklensin. beş yüz yirmi dört oldu. Ama bu neyi değiştirdi ondan da bahsedeyim. Ne kadar çok zırh stacklerseniz yüzdelik olarak artacağından dolayı daha fazla etkisini göreceksiniz e, itemin. Bunu Warwick'te de anlatmaya çalışmıştım ama hengamede anlatamadım. Yani zırhı abandığınız zaman Jak'Sho'nun etkisini şu anda daha fazla görü- görüyorsunuz. yüzde yirmi alıyor çünkü e- ekstra aldığınız zırhı vesaire. Eski haliyle kendisi de birazcık fazla verdiği için hani sekiz fazla veriyor ya zırhı. E, yüzde on beş alıyordu. Çok zırh çıkmadan da işte bir tık daha faydasını görüyordunuz. O yüzden artık işte çıkacağınız karakteri seçmeniz gerekiyor. E, Ornn'sa full böyle işte Sante ise zırh vesaire çıkacağınız karakterlerde Jak'Sho çok daha güçlü bir hale gelmiş oldu bu buff'la nerf'le. Bundan bahsettim. Haydi girelim banlanmasa bir tane Sante oynayalım. Bayılıyorum ya. Bak full A D takıma bayılıyorum. Dur dur kankam, ne yapıyorsun? Hepimizi zıplatırlar, hoplatırlar bizi. Nereye gidiyorsun? <laughs> Dur lan Master Yi, ne yapıyorsun ya? <laughs> Blue başla. Dur ben yazı yazamıyorum. Bu hesap şeyliydi değil mi? Tamam. Daha benim kaç tane video hesabını e, ilk on maçını atmam gerekiyor biliyor musunuz? Allah yardımcım olsun. Sahipleri var normalde hesapların. Al abi bununla video çek işte. Çok kostüm var diye veriyorlar sağ olsunlar. Hesap paylaşımı e, dur. Neyse burayı demedim sayın arkadaşlar. Anladınız siz. Çocuklar ranked oynamıyor. Zaten bırak baksan kendileri bronzlar. Hepsini çarı plat yaptım geçen sezon şeyde. E, oynaya oynaya video çeke çeke. Kendileri girmiyorlar abi. İlk on maçların hepsi bana kaldı. Ben istemiyorum abi. İlk on maç atmak istemiyorum artık. Çıkmak gitmek istiyorum. Evime gitmek istiyorum ben. on maç diyeyim de. Bunun bitti bu arada yerleştirme maçları. altı üç şu anda arkadaşlar. Takılsın burada, yavaş yavaş yükseltiriz zaten. Birazcık nerflüyüz biliyorsunuz değil mi? Santeciğimiz bir tık nerflü arkadaşlar. E, Yone ile zaten girişme gibi bir düşüncemiz yok. Şuradan Q atmaya geldiği zaman şöyle bir tane alıyoruz. Bir tane vuruyoruz. Tamam. Böyle böyle minik minik takaslar şimdi. Kasılana kadar. Kasıldıktan sonra bunun var ya a, kardeşi de gelsin aşağıdan. Hop. Aa, nasıl kaçamadım lan ondan. Tamam, sen benimkini doşlayacaksın. O zaten Allah'ın emri. Onu doşlamayanı şey yapıyorlar early'de. Tamam, haydi devam. Master Yi'cim.
Kanka beni mi baitliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Beni mi baitliyorsunuz ya? Niye bu kadar geç giriyorsun? Kankam hadi git ya. Git vallahi beni baitliyorsun ya. Yürü, bir salındı bir salındı. Şöyle bir gezdi bir dolandı. Bir lane'e gelsem mi gelmesem mi? Gel işte geleceksen. Senin için girdi. Normalde Yone, Yasuo bunlar öyle de dövüyor arkadaşlar tankları. Bilmiyorsanız söyleyeyim hemen şöyle. Yani aha. Kanka adam sana geliyor. Master Jim. Ben de geliyorum. Yani o abisi kardeşi geldi. Sen öldün kankam. Tamam, Yone'nin flash yok. Gayet iyi. İki, hatta Yasuo'nun da yok değil mi? İki flash attılar. Tamam. Ee bu lane ne oldu? Tamam, yapacak bir şey yok. Gittik ya. Gittik geldik arkadaşlar. Buraya yapacak bir şey yok. İtemedik. İtmemiz gerekiyordu ama itemedik. Bu arada belim nasıl ağrıyor bir bilseniz arkadaşlar. Bir uyandım. Belim, bacağım, dizim, her tarafım, sırtım tutulmuşum. Normalde bir yorgan bir de şeyle yatıyorum. Ee, siz getirin adını. Battaniyeyle yatıyorum. Abi dedim ki hava birazcık iyi ya bugün, battaniyeyle dedim yatmayayım dedim. Yorganla rahat rahat yatayım. Şöyle üstümde ağırlık oluyor falan, böyle rahat hissetmiyorum zaten. Neyse. Bir tutulmuşum, bir tutulmuşum. Soğuğa dikkat edin arkadaşlar. Eskiden bak ben lisedeyken Dikmen'in ayazında okula giderdim sabah lisede. Yakamı bağrımı açardım böyle şeydi. Yani erkektim ya. Soğuğa böyle artistik yapardım. Serseri serseri böyle takılırdık. Yaş ilerleyince fark ediyorsun ki abi o yapılmaması gereken bir şeymiş. Aynı anda bir C C verdik birbirimize. Şu tarafa gideceğim. Gel bakayım böyle. Hey! Ya bir minyon blok yemesem kaçacağım, şey yapacağım, bir şeyler yapacağım da yapamadım ya, Allah kahretmesin. Minyon blok çok yedik. Tamam, lane fena yerde değil. Minyonların canları çok az. O kötü oldu ama. Ya benim jungle'ım yapmaz ama neyse, okey okey okey, devam arkadaşlar. Devam. Gayet iyi devam ediyoruz. Soğuğa dikkat edin. Mesela üniversitede de arkadaşlar şey yapardım. Spora giderdim. Ee, atletler böyle bir özelle, bir de şey iki beden küçük alırdım ki yapışsın böyle. Uuu, seksi falan diye takılırdım. Sonra omzum bir tutuluyor soğuktan kardeşim. Aa, ne oldu lan, ben dün işte kaldırıyordum bu ağırlığı, niye kaldıramadım oluyorsun. Yaşınız ilerleyince anlarsınız. Soğuğa dikkat edin. Şu anda mesela çok revaçta herkes spor yapıyor vesaire ya. Eğer siz de yapıyorsanız, ya sadece spor değil tabii de, terli terli gidip de anne nasihatı gibi olacak birazcık ama terli terli gidip de şey yapmayın arkadaşlar. E, poz vereceğim diye böyle saatlerce işte o teriniz soğumasın, gidin düzgün bir şey. Ya gerçekten <laughs> anne şey gibi oldu. Anne baba nasihatı gibi oldu da. Bir dakika. Kanka sen bittin ya bu arada. Sen var ya bu bu lane'de bittin sen.
Seni bak öyle bir bitireceğim ki. Ee, ben şimdi altı oldum. Sen bittin kanka. Yani top lane Yone çok güçlü de Sante'ye karşı değil sanki. Ya early'de dövüşseydim kötü duruma düşebilirdim de arkadaşlar. Niye dövüşeyim ben? Enayi miyim ya? Early'de Yone ölümcül tempoyla şak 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 doğuruyor. Bende öyle bir yetenek yok maalesef. Adamlar koymamışlar yani. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu karaktere Shield beş girdiğinizde kalkan darbesi, tahribin yanındaki var ya arkadaşlar. Onu girdiğinizde durdurulamaz bir şey oluyor. bir ve birde çok güçlü oluyor. Sürekli sürekli kalkan alıyorsunuz vesaire ya. Çok güçlü oluyor ama kule alamadığımız için ee, <laughs> karakterin oto atakları üç vurduğundan dolayı yattık aşağıya. Yattık aşağı. Ona yapabileceğim bir şey yoktu. Kötü yakalandım. Dalmışım. Lafa dalmışım. Devam. Bunlar nasıl hareketler abi? Aa. Bir şey mi kavga ettiler acaba? iki ve birlerim bu arada. Aa. Yani. Ne yapıyorsun oğlum burada? Burası senin yerin mi? Senin harcın mı burası ya? Bir bak bakayım bir. Şurayı seriden bir iteceğiz. Öldük mü lan burada? Yine Lee Sin'i geldi değil mi? Okey. Tamam. Kabul ediyorum abicim. Kabul ediyorum. Gelin daha üstüme gelin. T P'miz var ya, hiçbir şey, hiçbir sıkıntı olmayacak. En fazla bir wave kaybederiz arkadaşlar. Aa bu yine geldi. Oğlum bu ne? Ne yapıyorsunuz? Kanka artık kaçacak bir yerin kalmadı. Tamam. Kanka sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Git şuradan lan. Derdin ne acaba? Ya niye böyle bir şey yapıyor? Hiçbir fikrim yok. beş level'da kaldı çocuk. Garibim. <laughs> Değişik mentaller ya. Değişik kafalar arkadaşlar. Şimdi ultiyi Yone'ye atmak istiyorum. Bu çocuğu zaten ulti attıktan sonra o dönüştüğüm halimle döverim. Lux dediğinizin canı yok ki. Kaç canı var bak, altı level adam. beş yüz canı mı var? <laughs> Kaç canı var lan bunun? Başlangıç canıyla aynı bak, dokuz yüz canı var. Benim iki katım ya, adamın canının iki katı canım var benim. Siz düşünün işte. Kanka yine mi ya? Hayır sen de gitmiyorsun ki. Ne yapıyoruz biz burada? Ne bu ya? Eskiden de iki, iki kişi top lane'e gidilirdi arkadaşlar. Jungle yokken, jungle terimi bilinmezken.
<laughs> Tamam. Tamam. Reportlarsınız değil mi? Dur benimki pardon. Ee, bu çar şeydi. Konuşamıyordu, özür dilerim. Yazı yazasım geliyor da. Allah. Kötü oynadık. Vallahi buraya kötü oynadık. Buraya var ya o kadar kötü oynadım ki şu tarafa doğru aşıttıramadım ya adamı. Köyü tekleyince başladı bu arada yöne vurmaya. Dikkatli olmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Oo, mahvolmuş gelmiş. Bu arada yarar şu anda. Direkt yarar arkadaşlar. Şöyle bir, bir kaçıyoruz. Oğlum bu ne salak çar ya. Vallahi billahi ne kadar salak aptal bir çarsın sen ya. Tamam. Şöyle bir base atıyormuş, R P S yapsak. Abi çok hızlı, çok hızlı. Benim şu anda Q'm o kadar hızlı inmiyor aşağı. Skill tutturamıyorum. Aa. Ne yapıyorsun lan? Nereye gittin? Gel bakayım buraya. Yotey. Tamam kankam. Tamam, sıkıntı yok. Kanka ulti atacak adam bana. Adam bana ulti atacak, gözünü seveyim. Oh. Oh, adam bana ulti atacak adam. Adam bana ulti atacak. Okey, çıktık. Bana ya gelmene hiç gerek yok. Ben burada bir ve sekiz takılıyorum zaten. Önemli değil de. Bir şey diyeceğim. Para lazım. Nasıl yaptık? elli gold lazım abi. Gitmeyeceğim ya. Ben bu wave'i de alırım. T P'miz gelecek ondan sonra. Tamam, tam tahmin ettiğimiz gibi oldu. Aa, Yone gitti bu arada. Tamam. Yone A P vuruyor ya arkadaşlar. O canımızı yakıyor da Yasuo'nun hiç şansı yok biliyor musunuz? Bir düşündüm. Ne yapabilir diye, hiçbir şey yapamaz çocuk ya. Vallahi hiçbir şey yapamaz. Hatta hemen gösteriyorum. Ultim yokken bak ağzının içine doğru bir gideyim. Heh. Gelemez yani. Abisi A P vuruyor diye birazcık dayanabiliyor karşımda. Ya değilse heh. Arkadaşlar Sante'nin bu arada damage bir tık hissettiriyor, fark ettiniz mi? Yani normalde zorlanma ihtimalim yoktu benim bu lane'de. Ee, güzel de oynadık bir iki yer dışında. Ee, hissettiriyor abi. Baya baya hissettiriyor yani. Ben dibine kadar damage'in düştüğünün farkındayım şu anda. Oynanmaz mı? Tabii ki de oynanır. Hala güçlü de eski gücünü bir anda alıverdiler işte. Oo, onun Q'su neden daha uzaktan vuruyor abi? Denedik mi bunu? Şimdi birimizin Q'su bir saniyede bir geliyor. Birimizin Q'su yere indirecek de bilmem ne. Eyle gelir mi? Kanka öyle bir şey yok ya. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Öyle bir şey var mı? Benim jungle'ıma gireceksin. Benim biraz sonra alacağım kurdu kuşu keseceksin. Allah Allah. Öyle bir şey yok abi. Well played diyor. Eline sağlık kardeşim bu arada. Beklemiyordu. Beklemiyordu çocuk arkadaşlar. Bizim çocuklar bir türlü muazzam duruma geçemiyorlar abi. Lux o kadar trolledi bilmem ne yaptı. Yok abi neden olmuyor? Bu arada aynen kuleyi alamayacağız diyecektim. Alamadık arkadaşlar. Öldük burada. Eğer biraz daha durursam. Tamam saldık var mı ya? Hop şu büyüyü de alayım. Ben kaçtım. Yone çok vuruyor bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum. Vuruyor yani gayet güzel vuruyor ama Ama uzun süre dövüşüyoruz farkındaysanız. İşte tank kastığınız zaman böyle oluyor arkadaşlar. Mantığı o. E ne yapacağız abicim biz? Bir tane çivili alalım şimdi. Can dolduramaz mis gibi. Devam. Ya bu saatten sonra zor keser. Tek atmaya başladım çünkü ben R'yi vurduktan sonra. Fazla özgüvenli. Ya kuleden beat yemeseydi de keserdim az önce. Sadece bizim çocuklara pek güvenemiyorum şu anda. Ya bir tık böyle bir, bir şeyler ters gibi yani. Oyunu bir anda kaybetmemiz yok mu? Geçenlerde böyle bir oyun kazandım arkadaşlar. Her şey çok kötü gidiyordu. Ben supporttum. Bizim çocuklara dedim ki tamam artık bitti arkadaşlar. Boş oynuyoruz bu oyun dedim. Kazanma ihtimalimiz yok dedim. Yo yo olabilir kazanabiliriz falan filan yaptılar West'te. Bir şey oldu, biz bir baron maron aldık. Bir, bir anda bitirdik oyunu. Ya karşı taraf ne olduğunu anlayamadı. No, ben de anlayamadım ne olduğunu. Kimse bir şey anlayamadı. <laughs> Küt diye bitti oyun. Olabilir vallahi bu oyunu o şekilde kaybedebiliriz. Kazanabiliriz. Kanka dedim mi bak sen gelme. Sen sen gelme. Abin gelsin. Nasıl disrespect ama? <laughs> Nasıl disrespect ama? Anca W açarsın. Biz seni normal doşluyoruz kardeşim bak. <laughs> Gel gel. Disrespect'e devam. Uuu. Hadi. Kanka bir tane bir yiyeyim dedim. Sen de yani ne kadar ötlekmişsin. Şöyle şu tarafa doğru gidiyormuş gibi yapsam. Tamam. Ee, ben sabaha kadar doşlarım ki bu çocuğu. <laughs> Çocukların aklıyla oynadık. Bir tık. Ne yapıyorsun oğlum buradan? Git ya. Ben burada eğleniyorum. Şey takılıyorum. Bir kişiden göndermeyin yeter bana. Ben takılıyorum. Eğleniyorum çocuklarla. <laughs> Ya iki kişiyi ben burada tutarken beyler yanlış anlamayın ama. Ah o nasıl olmadı lan? Kankam. Tamam bak Lee Sin Lee Sin geldi. Oynayabiliriz birlikte. Sıkıntı yok. Kanka sana bir attım.
Minyonları sal. Minyonları sal. Vallahi billahi. Aa adam her tarafa kaydı. Her yere kayan Yasuo. Draven'lar A F K mi? Oğlum çocuk, çocuğu hiç göremiyorum ya. Minimap'e ne? Ah burada tamam. Minimap'e ne zaman kafamı çevirsem Draven yok abi. Bir kere gördüm. Bak sadece bir kere ekranımda gördüm. <laughs> Güzel. Tak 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 tak. Bu Lucian'ın ultisi ne güzel vurdu ya. Bunlar kazanıyordu. Bizimkileri dövüyorlardı. Tamamen şu Lux'ın gerizekalılığından bo- boyun böyle oluyor arkadaşlar. Ben eğlendim ama ya. Bana içerik çıktı vallahi. iki v bir lane yaptım. Ee, yine de Jak'Sho sayesinde e, alnımızın akıyla çıktık. Jak'Sho çok güçlü. iki v bir lane. Öyle bir şeyler belki yazabiliriz, olabilir. Neden olmasın. Hemen bir baronlu base'imizi yapıştıralım. Tamam. Şimdi şunu satsam, bir tane şundan alsam. Bu gargoyle süper bir item ya. Kanka dur. Ne yapıyorsunuz yine burada? Aa ulti yok bu arada. Bu, bu, bu troll olabilir. Nasıl lan? O nasıl değdi sana ya? Sen nasıl bir enayisin oğlum? Aa adama nasıl değdi o? Büyük minyon vur. Aa abisi geldi. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle bir atalım. Ejder'de diyor bak ya, tam bir piç ya. Oyun zevkini şey yapıyor arkadaşlar. Yoksa ben kazanacağım yani oyunu. O, o kafayla baksam yani. Bir şey diyeceğim. Daha yeni iki damage'i hatırlıyor musun Draven? Yapalım mı bir tur? Kanka gel gel. Yani bir tane skill kaçırdık. Ah, şöyle bir. Uykum geldi arkadaşlar ya. <laughs> Sante hala Sante ya. Sıkıntı yok. Sadece damage'i düşmüş. Onu onu hissettim. İliklerime kadar hissettim. Oynayanlar varsa hissedecektir zaten arkadaşlar. Ama lazımdı ya. Ya oynuyorum diye bir şey demiyorum ama vallahi lazımdı. Aa ne oluyor lan? Oyunu bitiriyor bizimkiler. Zaten ya bir gariplik var. Nasıl bana gelebilirsiniz hala abicim siz? Nasıl yani bak çocuklar, ben nasıl neden hala bir v dört atıyorum orada? Bunun bir manası yok zaten. Aha. Oy Master iki tane vurdu, yarıldı. Tamam. Yorumlara yazın bu arada arkadaşlar. De, normalde bak Yone matchup'ında hafif bir zorlandık ya. Bakalım e, hissettiniz mi? Yani oynanırken ben hissediyorum ama izlerken siz hissettiniz mi? Yani yine hayvanlığımızı yapıyoruz tabii de. Yone nerede bu arada? Aşağı gitmiş. Tamam.
Evet. Şimdi kaç kişiyle dövüşeceğiz, vuruşacağız burada? Bırakın lan çocuğu. Bırak lan çocuğu. Gel buraya gel. Ee kayıyor bu. ikide iki. üçte üç. Var mı başka? Ah be. Lux gel. Abisi geldi. Abisi geldi. Yine abisi geldi. Bunlar abisiz var ya takılamıyorlar ha. Tamam şöyle bir kaçtık. Benim daha şu duruyor. <laughs> Aha, hepsini kesecek. Hayır hayır. Oğlum sen nasıl ölüyorsun ya böyle? Bu nasıl bir ölümdü ya? Ben Penta'ya gidiyorum abi. Unofficial. Tamam ultim yok, ultim yok, ultim yok. Ne olur ne olur ne olur. Yetan gel. Beni mi atacaksın kanka? Ne yapıyorsun? Derdin ne ya? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Beni mi atmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu saat o nasıl bir çar ilk defa görüyorum diyor anlamıyorum. <laughs> Late'de bir şey değişmiyor arkadaşlar. Onu da görmüş olduk böylelikle. Hemen gidelim top lane'e. Oradan da aşağıya doğru bir T P atarız. Birader sen bak ne kadar değişik bir adamsın ya. Oy oy oy. Ya Yone red almış ya. O birazcık canımızı sıkıyor. Oha! Gel Lee Sin. Oo, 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 oo. Hmm, tamam. Ölmüyoruz ki. Abi akıllı olacağım. <laughs> Tamam. Ne oluyor lan? Ne vuruyor bana? Dur dur salın beni. Bu arada üstüme bir anda çökmeseler de canımız bile açılmazdı. Üstüme çok çok fena geldiler ya. Hep bu belime doğru bu tutuldu dediğim ağrıyan yer var ya, hep oraya vurdular. Yoksa daha farklı olurdu ama sen taşkın benim ya. Vallahi billahi çok değişik çarsın ya. Ama Yone'nin bir tane mahvolmuştan sonra o vurduğu damage'den sonra bak bir mahvolmuştan sonra dedim ki ben bir Yone daha mı oynasam acaba yani yeni attık ama oğlum o ne ya? Vallahi saçmalık yani. Mahvolmuşa kadar dayanıyorsun, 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 direniyorsun.
Mahvolmuşu çıkıyorsun sonra tek atıyorsun. Allah Allah. League of Items. Bunu kime sorsanız söyler arkadaşlar. Artık League of Legends yetenek oyunuymuş. Yok işte rakipten üstünlükmüş. Hayır abicim. Sabırla itemini çıkan kazanıyor bu oyunda ya. Bu gerçekten bu kadar yani. Yone'ye mahvolmuş çıkarsın. E'yi attıktan sonra pata pata vurur. Ondan sonra Sett aynı şekilde. Ee, Sion'a gidersin, bir çelik yürek bir yakma itemi alırsın. Adamlarda gerçek hasar vesaire yoksa içlerinde gezersin. Tek başına vesaire vesaire. Bir böyle böyle bir sürü bir şeyler arkadaşlar. Haydi bir hasar tablosuna geçelim. Oğlum ne alaka lan, altın üçtü bu. Kaç L P geldi de ben altın bir oldum bir anda bir tane winle ya. Na, nasıl olabilir ki böyle bir şey? Oluyor mu öyle? Altın üçten ilk on maç bitti, bir anda altın bir attı bu çarı. Var mı böyle bir şey arkadaşlar? Şimdi fark ettim, ne oluyor dedim lan bir anda. Yone'nin damage'e bakmayın. Beni dövdü arkadaşlar. Alınan hasar hemen göstereyim. yirmi sekiz k bak. Kendi azalttığın hasar seksen bir k. Tabii ki de öyle çünkü full zırh çıkıyorsunuz. Matematiğini gösterdim. Nerf'üne baktık. K'Sante bu şekilde. Jak'Sho da bu şekilde arkadaşlar. Yani ben oynarım. Ben oynamaya devam edeceğim açık konuşmak gerekirse. Ama şu anda sıkıl, sıkılıyorum, o yüzden oynamıyorum da sıkılmadığım zamanlarda ben Morde alıyorum abi. Gidiyorum. Lose matchup bile olsa mesela Darius alıyorlar karşıma. Darius biliyorsunuz kanama atınca early'de falan dövüyor. Birazcık sabrediyorum. Ondan sonra başlıyorum zank zank vurmaya. A D C mi kastı? Civa almadığı sürece çıkma ihtimali yok. Rylai ilk item anlattım size. Şu anda ben o şekilde kasıyorum ya da jungle'a geçiyorum falan işte. Yani Morde çok güçlü. Morde çok güçlü. Ne alaka bilmiyorum, aklıma geldi. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Ee, bu arada belim falan çok ağrıyor. Bir like atarsanız arkadaşlar şöyle bir. Onu da söyleyeyim de. Kendinize bakın. Görüşürüz. Aha, bak benim. Aha.